Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toronto iki bin yirmi üç seçkisinden izlediğim yetmiş dört film arasında elli dördüncü sıraya yerleşen Sing Sing ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
To die. To sleep.
De özellikle e, aslında yapısal açıdan e, uzun planlardan oluşan oyuncu yönetimine odaklı bir e, hapishane filmi izliyoruz. Sing Sing e, hapishanesindeki aslında e, Divanci'nin üzerine gidiyor ve Divanci'nin e, karakterinin üzerinden böyle kaydırılan kameralarla film aslında bir çeşit Afro-Amerikan Dolls gibi başlıyor ve o anlamda da e, aslında e, şey esin kaynağı olarak, yani e, öncül olarak tabii işi e, Dolls'un e, esin kaynağı da olan e, şeye kadar götürüyor, Double Six, e, Japon Yeni Dalgası klasiği. E, onu söylemek lazım ve Sing Sing ismini de bu açıdan fazlasıyla ya, üzerine alıyor ve özellikle de bu damar üzerinden e, fazlasıyla bir büyüsü var. E, büyüsüne sokuyor film ve e, bir yerden sonra hani bir çeşit böyle hapishane müzikaline de kayabiliyor ama yani bu sahne hayat ilişkisini Greg Kwedar daha böyle bir e, oyuncu yönetmen e, şey oyuncu hayat ilişkisinden ziyade oyuncu yönetimi üzerine kurgulamış ve e, bu açıdan da aslında e, şeyin e, buradaki e, senaryoyu da Clint Bentley ile beraber kendisi yazmış. İki beyaz isim tabii, o da ilginç. Ve burada özellikle Clarence McLean'in e, girişleri fazlasıyla iz bırakıyor. Çünkü Clarence McLean e, Sing Sing e, şeyde buradaki hapishanede e, ciddi anlamda ırkçılığa uğramış bir karakter ve kendisini canlandırıyor aslında ve bu gerçekçilik e, fazlasıyla dikkat çekici bir hale geliyor ve e, şey e, bir tiyatro grubunun üzerine gidiyor aslında ama bu bağımsız ruhu yani uzadıkça hantallaştırıyor ve vasatlaşıyor işin doğrusu ve ya bir yerden sonra film e, Joker iki ile de rekabete giremiyor. Yani e, e, şeyde özellikle Clarence McLean'de Colman Domingo'yu devirip geçiyor gibi bir algı bırakıyor. E, bu ritmine aslında fazlasıyla e, şey yapıyor, sokuyor tabii. E, onu söylemek lazım ama bir yerden sonra çok böyle e, gerçekçiliği fazla abartırken kendini buluyor. Yani böyle bir e, tabii ki böyle Muhsin Bey gibi bir noktaya kayıyor yönetmenlik namına ama Muhsin Bey açısından hani burada bir e, oradaki oyuncularla rekabete girebilecek bir şey yok ortada. Bir kalite yok işin doğrusu. Ya o açıdan da burada e, biraz e, işin e, Greg Kwedar noktasında siyahi isimleri yansıtma, yansıtırken biraz fazla ruhsuz kalmış ve e, yönetmenliğe yeni ısınıyor hissiyatı bıraksa da burada e, daha önce e, Transpesos e, adlı bir film yapmıştı tabii. O da böyle Latin Amerika karakterler, e, daha böyle E, o açıdan e, oradan gidiyordu ama orada da bir heyecan yaratmamıştı. Burada da yani çok böyle yolun başında hissiyatı bıraksa da o kadar e, yolun başında da değil işin doğrusu. Yani o açıdan da biraz e, şey e, vasat ve hantal bir e, hapishane filmi e, ne dönüşüyor, onu söylemek lazım. Bir ritim duygusu, bir uzun planları bağlama arzusu var tabii ama e, bu uzun planlara birbirine bağlama arzusu çok böyle bir e, bir e, Nine Lives gibi bir mucizevi bir Rodrigo Garcia e, Kesişen Hayatlar film başyapıtına dönüşmüyor örneğin. E, onu söylemek lazım ve hapishane filmi olarak da hani böyle bir bir Afro-Amerikan veya işte hapishane filmi klasikleri noktasında da bir rekabete girerken onları bulamıyor. E, benim Sing Sing'e puanım on üzerinden dört nokta ikiye. Sizin Sing Sing'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız e, sevinirim. Sonraki videolar.